Ki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra bu yarışa konuldu. Her gün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yerde yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yer çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep birlikte el ele.
yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslendi dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk. Çok kötü bir zamandı, uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı, yurdumuzu kurtaran.
yirmi üç Nisan. Haydi gelin çocuklar. yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk. Hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele, hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Atatürk, bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk. Çok kötü bir zamandı, uçurumdaydı vatan, o büyük kahramandı, yurdumuzu kurtaran. Onu biz değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet. Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türk'e. Yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e.
yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
yirmi üç Nisan. Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen yirmi üç Nisan, yayıldı bak ünümüz. Atatürk bize verdi, kutlayın koruyun dedi. Yurduma değen eli yiğitçe yere serdi. Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le atağa. Sevinç coş, bugün senin, bayrak salla dünyaya. Özgürce yaşamak hakkın gelen yirmi üç Nisan'la.
yirmi üç Nisan, bugün sen de bayram, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yer düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı. Uyandı karıncalar, çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere tanklar kuruyor. Bizim marş çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyeyim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin yirmi üç Nisan, sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk, seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler şehirler dolusu çocuk.
Saat dokuzu beş geçe, atan dolma bas gece. Gözlerini kapatmış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden düşüyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, ömürün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, ömürün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz biz hepimiz taştı. Bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, en güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım, bugün yirmi üç Nisan. İşte neşe, işte haz, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.